Bugün on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Dünyanın dört bir yanında kız çocuklarının hakları kutlanırken ülkemiz kız çocuklarının ve kadın cinayetlerinin acısını ve öfkesini yaşıyor. Çocuklar katlediliyor, acımız, öfkemiz yasımızdan daha büyük. Bu kabul edilemez bir durum. Bir kız çocuğu olarak geleceğe umutla bakmaları gerekirken yarınları karanlık bulutlarla kaplanıyor. Çünkü iki bin yirmi dört Eylül ayı itibariyle otuz dört kadın öldürüldü, yirmi kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında toplam iki yüz doksan sekiz kadın hayatını kaybetti. Buraya Narin Bebeği, Sıla Bebeği, İkbal'i ve Ayşenur'u da eklemek durumundayız. Biz kadınlar sadece bir rakam değiliz. Üreten, yaşamı yeniden doğuran, hayatı güzelleştiren ve toplumda her alanda var olan insanlarız. Hayatın eşitlik ve adalet üzerine kurulması gerektiğine inanıyor, toplumsal cinsiyet eşitliği içinde özgür bireyler olarak yaşamak istiyoruz. Ve bizler yaşama hakkımızın gasp edilmesine izin vermiyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin bir şekilde uygulanmasını, şiddet gören her kadının sesinin duyulmasını, suçluların cezalandırılmasını istiyoruz. Yani adalet istiyoruz. Kadınlara yönelik şiddeti önleyecek İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden hayata geçirilmesini istiyoruz. Şiddete uğrayan kadınlara destek olmaya devam edeceğiz. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Çünkü biliyoruz ve inanıyoruz ki dayanışma yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır sloganının hayatta ne kadar karşılık bulduğunu son günlerdeki özellikle kız çocuklar üzerindeki cinayetlerin, tacizlerin, şiddetin, kadına şiddetin bu yasanın ne kadar kıymetli olduğunu toplumda bir kez daha ortaya koydu.